Camdaki Kız yeni bölümde neler olacak? Tüm sorular, merak edilenler hepsi sizler için analiz videomuzda. Öncelikle dizimizin yeni bölümünde Sedat'ı zorlu süreçler bekliyor olacak. Sedat'ın Cavit'ten aldığı yardım artık yavaş yavaş ayaklarına dolanmaya başlayacak. Sedat bu gerçeklerin bu kadar çabuk ortaya çıkabileceğini hesaba katmamış olsa da bu gerçek çok yakında ortaya çıkacak ve Rafet Bey bunun hesabını çok ağır bir şekilde Sedat'a soracaktır. Bu gerçeklerin çıkmasındaki en büyük sebeplerden biri ise ablası Selen olacaktır. Selen işlerin başına geçebilmek için Sedat'ı dair harcamayı gözün önüne alacaktır. Bunların yanı sıra bir de Alp'in kanıtlarıyla gelmesi Sedat'ı iyice köşeye sıkıştıracak. Sedat gün geçtikçe Nalan'a karşı da artık kötü olmaya başlayacak. İşte bu karışıklıklardan sonra Nalan Hayri'ye yakınlaşmaya başlayacak. Bakalım yeni bölümlerle beraber bizleri daha farklı neler bekliyor olacak. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.